Merhabalar, bugünkü konumuz hepimizin kanayan yarası, takvimlerimizi esir alan o bitmek bilmeyen toplantılar. Ama durun, şikayet etmeyeceğiz. Tam tersine bu toplantı yorgunluğunu nasıl üretkenliğe çevirebileceğimizi konuşacağız. Yani aslında hedefimiz takvimlerimizi geri fethetmek. Hazırsanız bu savaşı kazanmanın bilimsel sırlarını birlikte keşfedelim. Şu ekran size de çok tanıdık geliyor değil mi? Bir video görüşmesi bitiyor, hop, diğeri başlıyor. Günün sonunda enerjiniz bitmiş ama sanki hiçbir iş yapmamış gibi hissediyorsunuz. Merak etmeyin, yalnız değilsiniz. Bu durum modern çalışma hayatının en sinsi salgınlarından biri haline geldi. Rakamlar da durumu gözler önüne seriyor. Bakın, neredeyse her üç çalışandan ikisi yorgunluklarının bir numaralı sebebinin bu bitmek bilmeyen toplantılar olduğunu söylüyor. Bu sadece bir his değil yani. Verimliliğimizi resmen kemiren somut bir problemden bahsediyoruz. Peki bu tükenmişliğin arkasında yatan şey tam olarak ne? Gelin, önce soruna doğru bir isim koyalım. Çünkü bilirsiniz, doğru teşhis tedavinin yarısı demektir. Karşınızda toplantı it. Evet, bu modern ofislerin gizli hastalığı. Sakın bunu kişisel bir başarısızlık olarak görmeyin, bu daha çok kurumsal bir rahatsızlık. Genellikle yetki ve sorumlulukların net olmadığı şirket kültürlerinde bir virüs gibi yayılıyor ve en basit kararlar için bile insanları bir araya gelmeye zorluyor. Neyse ki bu görünmez düşmanla savaşmak için elimizde artık çok güçlü bir silah var. Bilim. Evet, bu toplantı çılgınlığının arkasındaki yorgunluğu ve verimsizliği inceleyen özel bir bilim dalı bile var. Yanlış duymadınız, toplantı bilimi. Bu alan, veriye dayalı yöntemlerle toplantıları nasıl daha etkili, daha verimli ve en önemlisi bizim için nasıl daha katlanılabilir hale getirebileceğimizi araştırıyor. Yani artık varsayımlarla değil, kanıtlanmış stratejilerle takvimlerimizin kontrolünü geri alabiliriz. Özellikle şu video konferansların bizi neden bu kadar yorduğunu hiç merak ettiniz mi? Stanford Üniversitesi'ndeki araştırmacılar tam olarak bu konuya odaklanmış ve yorgunluğumuzun arkasındaki dört temel bilimsel nedeni ortaya çıkarmışlar. İşte beynimizi resmen tüketen o dört sebep. Birincisi yoğun göz teması. Normal hayatta kimsenin yüzüne bu kadar uzun süre, bu kadar yakından bakmayız. Bu durum beynimizi sürekli bir savaş ya da kaç modunda tutuyor. İkincisi ayna etkisi. Sürekli kendimizi ekranda görmek, saatlerce ayna karşısında durmak gibi bu da haliyle stresi artırıyor. Üçüncüsü azalmış hareket. Resmen sandalyeye çakılıp kalıyoruz. Doğal hareketlerimiz tamamen kısıtlanıyor. Ve son olarak bilişsel yük. Yani aynı anda hem konuşulanı anla, hem beden dilini çöz, hem kendi görüntünü kontrol et. Beynimiz inanılmaz bir yükün altına giriyor.
Ve işte tüm bunların sonucunda ortaya toplantı sonrası iyileşme sendromu çıkıyor. Nedir bu? Kötü bir toplantıdan sonra günün geri kalanına yayılan o zihinsel sis, o odaklanma zorluğu, adeta bir toplantı akşamdan kalmalığı gibi bütün üretkenliğinizi bir sünger gibi emiyor. Tamam, sorunu anladık, arkasındaki bilimi de çözdük. Şimdi en önemli kısma geldik, direksiyona geçme zamanı. Kontrolü nasıl geri alacağız? İşte size hemen uygulamaya başlayabileceğiniz taktiklerle dolu bir araç seti. Her şey aslında tek bir basit ama o kadar da güçlü bir soruyla başlıyor. Bu soruyu bir alışkanlık haline getirdiğiniz an her şeyin değişmeye başladığını göreceksiniz. İşte o sihirli soru. Bu toplantı gerçekten ama gerçekten gerekli mi? Unutmayın, çalışanların neredeyse yarısı anlamsız toplantıları yorgunluklarının bir numaralı sebebi olarak gösteriyor. Bu soruyu sormak, domino etkisini başlatan ilk taşı devirmek gibidir. Peki toplantı kaçınılmazsa ne yapacağız? İşte o zaman bu 4 adımlık planla onu bir verimlilik şaheserine dönüştürebiliriz. 1. Planla ve kısalt. Net bir gündeminiz olsun ve sadece kilit kişileri davet edin. 2. Yolda kal. Gündeme ve yol haritası gibi sadık kalın, konudan sapmayın. 3. İyi notlar al. Kararları ve görevleri herkesin anlayacağı şekilde net bir dille yazın. Ve 4. Gözden geçir. Düzenli olarak ekibinize sorun, hangi toplantılar artık amacına hizmet etmiyor ve o zombi toplantıları yok edin. İşte size birkaç hızlı taktik daha. Toplantıları varsayılan olarak 30 dakikadan kısa tutun. Derinlemesine çalışmak için takviminize rahatsız etmeyin blokları ekleyin. Toplantılar arasında kısa molalar verin, Pomodoro tekniği bunun için harikadır. Gerekli değilse kameranızı kapatmaktan çekinmeyin, bu gerçekten çok şeyi değiştirir. Ve tabii ki her şey için toplantı yapmak yerine anlık mesajlaşma veya proje yönetim araçlarını daha çok kullanın. Peki, tüm bu çaba gerçekten işe yarıyor mu? Sadece evet demek az kalır. Bu yöntemleri bir kültür haline getiren şirketler resmen bir devrim yaşıyor. Gelin şimdi bu değişimin en çarpıcı kanıtlarına bakalım. Bir saniye durup düşünelim. Şirketinizin size verimsiz bulduğunuz bir toplantıdan kalkıp gitme hakkı verdiğini hayal edin. Bu, basit ama devrim niteliğinde bir adım. Yöneticileri daha amaçlı toplantılar yapmaya zorluyor. Sonuç mu? Zaman israfında bıçak gibi bir kesilme. Daha büyük ölçekli bir örnek mi istiyorsunuz? O zaman karşınızda Shopify. Bu e-ticaret devi binlerce çalışanını etkileyen radikal bir karar alarak toplantı düzenini kelimenin tam anlamıyla baştan aşağı değiştirdi. Peki sonuç ne oldu dersiniz? Shopify bu adımlarla takvimlerinden tam 322 bin saatlik toplantıyı sildi.
Tekrar ediyorum, 322 bin saat. Bu yüzlerce yıllık insan emeğini insanlarına geri vermek demek. İnanılmaz bir rakam. Ama asıl bomba şimdi geliyor. Geri kazanılan bu devasa zamanla ne oldu? Üretkenlik patladı. Shopify bu toplantıları kestikten sonra tamamlanan projelerin sayısında tam %25'lik bir artış yaşadı. İşte size kanıtı. Daha az toplantı, daha fazla iş demek. Denklem bu kadar basit. Artık sorunu biliyorsunuz, arkasındaki bilimi anladınız ve elinizde kanıtlanmış bir cephanelik var. Güç artık sizin elinizde. Şimdi size soruyorum. Bu hafta takviminizdeki hangi tek bir toplantıyı yeniden tasarlayarak bu devrimi başlatacaksınız? Unutmayın, en büyük değişimler tek bir küçük adımla başlar. O adımı bugün atın ve takviminizi geri fethedin.